Arkadaşlar, Nova'nın su kabıyla mücadelesini görüyorsunuz. Diğer su kabını akşam kırdı, porselendi. Şimdi bunu getirdik ona. Bunu da içindeki suyu olduğu gibi döktü. Bakın yerler berbat bir şekilde ve bastı üzerine. Nova'ya artık hiçbir şey dayanmıyor. Şimdi de bu tabağı düşürdü. Onunla mücadele etmeye çalışıyor. Suyunu döktü. Bakalım nasıl içecek şimdi. Nova şimdi ters çevirdi. Onu düzeltmeye çalışıyor herhalde. Suyunu olduğu yere döktü. Üzerine bastı. Her tarafı berbat etti. Yeni temizlemiştik burayı. Nova'nın sesi hiç çıkmıyordu. Bir iki gündür başladı. Bayağı sesler çıkarmaya başladı Nova. Parçalıyor. Acaba nedendir bu? Ne buluyorsa parçalamaya gidiyor. Yani sabah dışarıya da çıkardım onu. Bayağı dolaştı orada, koşturdu. Enerjisini atsın diye ama bitmiyor bunun enerjisi. Çok yaramazsın Nova. Çok yaramazsın. Bakar mısınız? Kartonları oradan kemiriyor. Kartonları parçalayacak. Çok ilginç. Hiç durmuyor. Biz yazın bunu yazlığa götürelim hesabı yapıyorduk ama bu yaza kalmayacak zannedersem bu gidişle. Binadan da millet rahatsız olur. Başladı çünkü sesler de çıkarmaya. Çevresine de zarar vermeye başladı. Bahçeye götüreceğiz. Bakar mısınız nasıl eşiniyor oraları? Kartonu ıslattı, çürüttü. Şimdi eşiniyor oralarda. Ne arıyorsa.
Klasik Nova. Nova'nın rutin halleri. Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.